Güneş de kare. Bak.
Güneş ne?
Ne?
Güneş ne?
Kare.
Kare. <laughs> Tamam.
Resimlerde böyle şeyler gösteriyor ama kare kanka.
Güneş kremi.
Kare.
Kanka güneş kremi açmışsın sen.
Bakmadım bile.
Güneşi aç artık, güneşi göster bize.
Aa, güneş böyleymiş. Kanka oha.
Bu yalan kanka.
Kanka gerçek bu arada.
Güneş tutulması filandır o kanka.
Sana.
Lan ay tutulması değil mi o?
Kanka ne güneş tutulması, gerçek. Gerçek bu.
Bak sağ üstte güneş tutulmasından en güzel kareler web tekno.
Bak.
5 saattir şurada dünyanın üçgen olduğunu ve güneşin kare olduğunu savunmaya çalışıyor.
Ya bu ne ya? Sen ne diyorsun?
O zaman ben güneşe baktığımda niye kare bir şey görmüyorum?
Güneş kanka kare. Kanka çünkü bak böyle. Bak kanka buralar çok uzakta. Buralar çok uzakta.
Ha. Kanka güneş nasıl bir şey o zaman? <laughs> Oralar nasıl uzak oluyor?
O yüzden kanka biz böyle görüyoruz. Biraz daha küçük.
Oo.
Ama aslında kanka bak Mars çok yakın ya.
Peki ay hangi şekilde? Ay hangi şekilde?
Kanka ay kanka. Bak ay kanka. Aslında bak ay şey olabilir.
<coughs> Çokgen olsun.
Kanka dikdörtgen olabilir bak.
<laughs> 2 saat aradım.
Dikdörtgen de olabilir. Dikdörtgen ya da kanka bence yıldız olabilir.
Ha, ay zaten bir yıldız oğlum.
Çünkü kanka Kanka tamam işte yıldız. Bizim ayımız yıldız kanka bak.
Ama şekli yıldız değil.
Kanka yıldız.
Of.
Güneş yıldız. Ay yıldız. Bak bu da güneş olabilir.
Hadi tamam, kapatalım konuyu, yeter bu kadar.
Kanka kabullenmiyor çocuk ya. Güneş kanka.
Ya tamam hadi senin dediğin olsun. Hadi seni okuyacağız, hadi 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 kapat bu konuyu.
Güneş üçgen ya.
Kapat şu paint'i, vallahi kapat şu paint'i.
Güneş böyle kanka yani ya.
Bak paint'i kapat oğlum, paint'i kapat.